Merhaba.
Hoş geldiniz.
Canım, nasılsın?
İyiyim, hoş geldin.
Ne güzel kokuyorsun sen böyle. E hadi hazırlanmamışsınız, geç kalacağız. Derin nerede?
Ee, Derin kuaförde, ben de onu bekliyorum, gelir birazdan.
İyi, ben bir duş alacağım. Söyle ona fazla oyalanmasın. Konser bu, geç kalmaya gelmez.
Neredesin sen?
Anne hiç halim yok.
Babanı delirtecek misin yine? Neredeydin kızım?
Aslı'yla şey... Aslı'yla bir yere gittik işte anne.
Artık yalan söylemeye bile değer bulmuyor musun anneni?
Doğruyu mu istiyorsun?
Hı hı.
Peki kaldırabilecek misin anne? Tamam. Tamam al sana doğru. Benim kalbim acıyor. Tamam mı? Benim kalbim çok acıyor anne. Kaybettim onu. İncittim. Kırdım. Çok fena hırpaladım. Bir daha yüzüme bakmayacak bile.
Derin.
Onu seviyorum. Çok seviyorum. Kaybetmek istemiyorum anne. Unutmak istemiyorum. Zaten unutamam biliyorum. Yapamam anne. Nasıl, nasıl nefes alacağım? Ölürüm ben.
Gel buraya. Bu sen misin kızım? İnanamıyorum. Benim kızım aşk için gözyaşımı döküyor. İlk başta böyle olur. Çok acır gerçekten. Sonra hafifler geçer. Bu da geçecek. Unutacaksın. Şimdi dayanamazsın gibi geliyor. Ama insan sandığından daha dayanıklı kızım. Neleri kaldırıyor, neleri hazmediyor, neleri unutuyor bilemezsin.
Ben onu unutamam. Ben bir oldum onunla. Ben ona bıraktım kendimi. Tek bir geceydi ama sonsuza kadar sürecek, ben biliyorum. Kimse o geceyi alamayacak benden.
Derin sen neler söylüyorsun, korkutma beni.
Dünyayı başımıza yıktılar ama asla ayrılmayacakmışız gibi dokunduk birbirimize. Anne ben nasıl unutacağım? Bana yardım et ne olur. Çok canım acıyor.
Canım.
Vazgeçmeyeceğim. Vazgeçmeyeceğim, geri kazanacağım onu, göreceksin.
Derin babana söz verdin.
Olursa olsun mücadele edeceğim anne. Anne bana yardım et ne olur. Lütfen bana yardım et.
Kızım bak. Bak ben sana yardım edeceğim. Ne gerekiyorsa, seni ne iyi edecekse onu yapacağım. Tamam mı? Anladın mı beni? Ama önce senin kendini toparlaman lazım. Çünkü baban öğrenirse, bu halini görürse o çocuğu yaşatmaz. Tamam mı? Anlıyor musun beni?
Yapamaz.
Yapar. İşte o yüzden sileceksin gözyaşını, acını içine gömeceksin. Makyajını yapacaksın, topuklu ayakkabılarını giyeceksin ve hiçbir şey olmamış gibi başımız dik şu kapıdan çıkacağız. Tamam mı? Hadi gel. Hadi kalk. Kalk üstüne bir şeyler giy. Ben hepsini halledeceğim. Güven bana.
Anne sağ ol.
Canım.
Hadi.